Efekan, Ali, hadi okula gidelim hadi.
Lan robot bebek sen çok olmaya başladın ha, çok olmaya başladın. Seninle niye okula gidecekmişiz biz ha? Seninle niye okula gideceğiz?
Birlikte okulda eğleniriz işte, birlikte gidelim. Ben de sizinle oynamak istiyorum, oynamak istiyorum. Birlikte gidelim lütfen, birlikte.
Hadi bir oradan, senin gibi bir ezik robotla takılamayız biz. İnsanlar bizimle dalga geçer, robotla arkadaş olmuş derler. Hayır, seni istemiyoruz biz, kendin git okula.
Ama neden bana böyle davranıyorsunuz? Neden? Ben size ne yaptım ki? Ben iyi biriyim, kötü biri değilim ki. Neden? Lütfen beni de alın yanınıza ne olur.
Ya yürü git, kafanı gözünü kıracağım şimdi senin ya, kıracağım kafanı gözünü.
Harbiden robot bebek istenmiyorsun işte, anla şunu anla, kendin nasıl gidiyorsan git, okulda da sakın bize selam falan verme. Biz seni görmemiş gibi yapacağız, sen de öyle yapacaksın, tamam mı?
Bu çocuklar hala okula gitmemiş mi ya? Çocuklar ne işiniz var bu saatte? Hadi artık okula gitme vakti, okula. Bu saatte hala ne yapıyorsunuz burada? Hadi robot bebeği de alın, okula gidin. Robot bebekle birlikte okulunuza hadi derhal.
Ali bir şey çaktırma, mecbur yani robot bebekle gideceğiz okula, yoksa dedem çok kızacak. Okula girmeden kovarız bunu, tamam mı?
Evet Efekan, evet doğru söylüyorsun, tamam.
Baba, Efekan ve Ali benimle okula gitmek istemiyor. Benimle takılmak istemiyorlarmış, öyleymiş.
Yok be robot bebek, şaka yapmıştır onlar, şaka değil mi çocuklar? Şaka yaptınız.
Ulan robot bebek neden yalan söylüyorsun? Şaka yaptık işte sana, şaka yapmıştık. Tabii ki beraber gideceğiz.
Ulan bir okula gidelim de ben göstereceğim sana he.
Hadi geç kalacaksınız hadi.
Merhaba arkadaşlar, derse girmeden önce oyun oynayalım mı? Ne dersiniz arkadaşlar, ders başlamadan oyun oynayalım mı?
Oğlum sen ne dediğini sanıyorsun ha? Ne dediğini sanıyorsun? Biz senin arkadaşın falan değiliz. Geri zekalı robot.
Aynen öyle yani, dedem kızmasın diye onun yanında bir şey demedik de biz seninle arkadaş falan değiliz. O yüzden laflarına dikkat etsen iyi olur robot bebek. Vallahi bak parçalarız seni, parçalarız.
Neden bana böyle davranıyorsunuz? Ben sadece oyun oynamak istiyorum, oyun. Robotum diye neden dışlıyorsunuz beni, neden?
La Efekan, Ali bak getirdiniz bunu başımıza bela oldu. Vallahi kıracağım kafasını ya, konuşup duruyor ya. Robotları da hiç sevmem vallahi, şimdi kafasını koparıvereceğim he.
Ay gerçekten Efekan niye getirdiniz ya bunu, neden? Ay evet Ali, bir robotumuz eksikti yani, bir robotumuz eksikti.
Lütfen bana böyle davranmayın. Ben kötü biri değilim. Aksine ben iyi biriyim. Benimle oynasanız çok iyi biri olduğumu anlarsınız. Arkadaşlar ben robot bebek. Beni sevdiniz mi? Lütfen yorumlarda yazın. Beni sevdiyseniz eğer lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup bildirimleri açın ve videoyu beğenin arkadaşlar. Lütfen.
Ben iyi biriyim. Bana kötü davranmayın. Ne olur robotlar da üzülebilir.
Ula oğlum çok iyisen git cami yaptırt lan. Vallahi yürüyün derse girek ya, yoksa benim elimden bir kaza çıkacak, bu robotu parçalayacağım.
Vallahi al benden de o kadar keko ya. Ben de çok zor dayanıyorum, atlayacağım şimdi üstüne ya.
Mal mal konuşuyor bir de, yok ben iyi biriyim falan filan. Bize ne lan, robotsun sen ezik.
Evet çocuklar, hepiniz derse hoş geldiniz.
Vallahi çok hoş bulamadık öğretmenim. Bu salak robot bebek de geldi ama neyse, yapacak bir şey yok.
Ben salak değilim. Lütfen bana salak deme.
Salaksın oğlum işte, salaksın.
Çocuklar aranızda kavga etmeyin bakayım, neyse derse geçelim hemen biz.
Ula öğretmenim ödev vardı, ödev vardı, ödevleri kontrol etmeyeceğiniz mi?
Ya Keko niye söylüyorsun ya, niye söylüyorsun? Ne güzel unutmuştum haydi öğretmen, of. Ay harbiden Keko ya, 40 yılın başında bir ödev yapmışsın, hemen hatırlatıyorsun öğretmene.
Yo ben de yapmadım ki. <laughs> Kızım ben ödev yapmam, tehlikeliyim diyorum, tehlikeliyim ben.
Ay gerizekalı, madem yapmadın niye hatırlatıyorsun ya, of.
Keko aferin oğlum, iyi hatırlattın. Yapmayan var mı ödevini he, var mı?
Öğretmenim vallahi ben yaptım, vallahi yaptım.
Ben de yaptım öğretmenim de bu robot bebek kesin yapmamıştır he.
Robot bebek Efekan'la Ali doğruyu mu söylüyor, sen yapmadın mı?
Yaptım öğretmenim, yaptım. Yapmaz olur muyum hiç? Yaptım. Hem de harika yaptım, harika. Ben asla verdiğiniz ödevleri yapmamazlık yapmam. Derslere de çok iyi çalışırım.
Aferin lan, sevdim seni. Favori öğrencim sen olacaksın galiba robot bebek. Lan Efekan, Ali kırarım bacaklarınızı. Niye suç atıyorsunuz lan çocuğa he?
Ulan robot bebek, ulan robot bebek, senin yüzünden bile azar işittik var ya, evde sana neler yapacağım.
Harbiden Ali ya, şuna güzel bir ayar verelim, format atalım şuna.
Öğretmenim ben de yaptım ödevi, ben de.
Ben de yaptım öğretmenim, yaptım. Ay öğretmenim benim tırnak randevum vardı, ödevi yapamadım ya, çok özür dilerim. Söz veriyorum bir dahakine yapacağım.
Başlarım lan senin tırnağına, o ödevler yapılacak, tırnaklarını da keseceksin lan. Madem tırnak yaptırmak için benim ödevimi yapmıyorsun, cezasını o tırnaklar kesilecek.
Ya hayır ya, ulan Keko neden öğretmene söyledin ödev olduğunu ya, neden?
Aa canıma da değsin, yaptırdığın tırnakları keseceksin. <laughs>
Öğretmenim ben de kurabiye yiyordum, unutmuşum ödevi yapmayı, çok özür dileyim. Söz veriyorum bir daha yapmamazlık yapmayacağım.
Lan kurabiye yerken ödevi yapamıyor musun gerizekalı bebek Sonic? Sana da bundan sonra kurabiye yemeyi yasaklıyorum. Yok sana kurabiye. Ailene de söyleyeceğim, almayacaklar bir daha.
Ne, bir daha kurabiye yemeyeceğim mi? Hayır. Of Keko of.
Ayşe kızım sen yaptın mı ödevini bakayım?
Ay öğretmenim şey yaptım, evet yaptım.
Vallahi bana hiç inandırıcı gelmedi Ayşe. Çıkar göster bakayım o zaman.
Ya öğretmenim gösteremem şey. Evde
Evde.
Kızım kendini de unutsaydın o zaman. Demek ki yapmamışsın, bana yalan söylemişsin. Sana çok güzel bir sıfır veriyorum sözlüğüne. Artık ailene açıklamayı unutmazsın.
Hayır olamaz, of Keko.
Oo canıma da değsin. Hepinize de nasıl cezalar geldi ya. <laughs> Yapaydınız oğlum, ödevlerinizi yapaydınız. <laughs> Ben mi yapmayın dedim ya size. Vallahi enayisiniz ya.
Keko oğlum, sen söylediğine göre ödev olduğunu sen kesin yapmışsındır. O yüzden sormayacağım sana.
Ulan yapmamıştım ama yapmış gibi davranıyor öğretmen ya. <laughs> Ulan bayılıyorum ya kötülük yapmaya ya. <laughs>
Öğretmenim, tuvalete gidebilir miyim lütfen?
Lan gerizekalı, sen robot değil misin? Tuvalette ne yapacaksın?
Nasıl ya, robotlar da çiş kaka yapıyor muydu?
Harbiden robot bebek, ne yapacaksın sen yani şeyde, tuvalette ne yapacaksın? Favori öğrencimiz falan dedik, dersten yırtmaya mı çalışıyorsun lan?
Yok öğretmenim, kendimi şarj etmeliyim, şarj. Şarjım bitiyor, tuvalette şarj etmeliyim. Lütfen izin verin, zaten hemen geleceğim.
Ulan robota bakın ya, hızlı şarj özelliği de varmış. <laughs>
Tamam oğlum, çok iyi bir öğrenci olduğun için gitmene izin veriyorum. Git şarj et kendini.
Öğretmenim teşekkürler, ben gidiyorum. Gideyim de kendimi şarj edeyim. Şarjım bitmek üzere, gideyim. Evet işte geldim, tuvalete geldim. Evet. Aa! Hayır olamaz, yapma. Aa!
Ne oluyor çocuklar ya, sesi duydunuz mu? Robot bebek bağırdı.
Ya öğretmenim dersten yırtmak için yaptı işte o ya. Dersten yırtmak için yaptı. Tuvalete falan gittiği yok. Sabah şarjı doluydu onun yani. Bitmiş olamaz. Dersten kaçmak için yaptı o. Gidip hemen uyarayım istiyorsanız. Çağırayım buraya.
Tamam Efekan, tamam oğlum, git onun kafasını gözünü kır buraya getir, tamam mı? Sonra ben de ona güzel bir ceza vereceğim.
Ha şöyle işte öğretmenim, izni de aldık, şimdi bitti o robot bebek. Kafasını gözünü kıracağım onu, çok kötü yapacağım, parçalarını ayıracağım, görecek o, görecek. Şimdi işin bitti robot bebek, işin bitti, bitirdim oğlum seni. He, ne oluyor? Hayır olamaz.
Ulan ne oluyor? Efekan da bağırdı. Ne oluyor bu tuvalette ya?
Ya öğretmenim siz de en güvenilmeyecek insana söylediniz. İkisi şimdi dersten kaytarıyorlar. Ben gitseydim hem robot bebeği çok güzel uyarırdım hem de yani gelirdik buraya, siz de cezasını verirdiniz. İsterseniz gideyim şimdi. Ben gideyim Efekan'ı da döveyim robot bebeğiyle.
Beni kandırdılar he, kandırdılar beni. Tamam Ali, git oğlum, ağızlarını yüzlerini kır buraya getir. Çok kötü yapacağım onları. Beni kandırmak neymiş görsünler.
Efekan'ın tek başına dövmesine izin verir miyim hiç? O robot bebeği dövmek benim de hakkım. Ben de döveceğim. Tek başına dövemez Efekan. Gel buraya robot bebek, gel bakayım. Çok kötü yapacağım seni. Neredesin? Ha? Hayır.
Lan ne oluyor bu sefer de Ali bağırdı lan, ne oluyor? Ulan kim gitse tuvalete bir şey oldu, ne oluyor?
Ay öğretmenim sizin de kafa buldular resmen, kafa buldular.
Aynen öğretmenim, üçü de gitti, dersten yırttılar, kopuyorlar şu an tuvalette,
Bile veriyor olabilirler.
He vallahi öğretmenim, bilgisayar falan varsa counter atıyorlardır hatta ya. <laughs>
Ay evet öğretmenim, resmen aptal yerine koydular sizi, aptal yerine koydular. Ulan ne kopuyorlardır şimdi sizinle, ne dalga geçiyorlardır. Harbiden öğretmenim, sizle iyi dalga geçiyordur bunlar şimdi tuvalette. <laughs> Nasıl kandırdık Baldi'yi falan diyorlardır.
Lan hayır lan, buna izin vermem, gideceğim üçünü de öldüreceğim şimdi. Benimle dalga geçmek, beni kandırmak neymiş görecekler. Sessizce oturun bakayım burada, ben bunların kafalarını kıracağım. Bittiniz lan siz, bittiniz, çok kötü yapacağım lan sizi. Demek beni kandırırsınız, gelin bakayım buraya. He! Hayır olamaz, ne olmuş çocuklara, hepsi ölmüş. Ne yapacağız şimdi biz, ne yapacağız, çocukların ailesine ne diyeceğim? Hayır ya olamaz, kim yaptı bana, kim?
Ben yaptım ben. Sırada da sen varsın Baldi.
Hayır olamaz, Kerem komiserin kötü ikizi. Yalvarırım yapma, yalvarırım.
Kapa çeneni, bu çocuklar gibi sen de öleceksin.
Ne oluyor Kerem komiser, sakin ol, ne oluyor? Çocukları neden soruyorsun, ne oluyor? Neredeler fakir, çocuklar nerede, çabuk söyle. Sakın okuldalar deme, ne olur okulda olmasınlar, gitmemiş olsunlar. Okuldalar Kerem, ne oluyor ya, ne oluyor? Neden okulda olmasınlar, neden? Hayır olamaz, koş fakir, kötü ikizim mutasyon geçirmiş halim mutant Kerem okula saldırmış. Hayır olamaz, torunlarım, çocuğum. Koş hemen gidelim.